İzleyenler, Kürtçe Wiktionary'de Farsça ve Arapçaya geçerek dünyanın en zengin sekizinci dili oldu. Kürtçe Wikipedia'nın sözlük bölümü Wiktionary'de Farsça, Türkçe ve Arapçaya geçerek dünyanın en zengin sekizinci dili oldu. Wiktionary İngilizcenin verilerine göre yüz altmış sekiz dil arasında dokuz yüz on sekiz bin yüz yirmi üç kelime hazinesi bulunan Kürtçe dünya sıralamasında sekizinci sırada yer alıyor. Öte yandan Wikipedia'nın İngilizce sayfasına göre Kürtçe tüm lehçeleriyle birlikte dünya sıralamasında bir milyon iki yüz bin kelime ve ifadeyle Fince ve Korece'nin ardından üçüncü sırada yer alıyor. Ücretsiz hizmet veren siteye Kürtçe bilen herkes kelime ekleyebiliyor. sekizinci sırada yerini alan Kürtçe'ye her gün yeni sözcükler ekleniyor. Ancak hazine Gorani, Kurmançki yani Zazaki ve Luri lehçelerini içermiyor. Eklenen kelimeler yedi denetçi tarafından incelendikten sonra sitenin resmi sayfasında paylaşılıyor.